Az kullanıyorum ya. Ha güzel, morla başladık. Osman Sabator dersi versene bana biraz. Ben karakterin tek kullandığım yeteneği Q. Benim vardı.
Yok. Ha, bu vuruyor tamam.
Tamam bitirdi.
Saldım vurdum. Öldüm direkt.
İbo seni kaldıracağım, yukarıya tekrar çık.
Tamam.
Onları aldık. Bu arada bu kostümde şapka gözükmüyor normalde ama bug'a giriyor ve şapka gözüküyor. Aa, saç gözüküyor.
Ha. <laughs> Kel mi normalde bu?
Yok, kapşon var. Bu nerede adamlar?
Yukarıdaydı. O şey. Varın olduğu yerde.
Hocam selamun aleyküm. O oradan izliyor, ben buradan izliyorum. Ama biraz geç kastın herhalde sen sesi koçum. Seni yemiş gibi yapacağım. İbo 80. Sattı oradan çıkarak. Ama iki kişiler. Vuramıyorum, mermilerim değmiyor.
Benim de mermim yok.
İbo oraya oynamamız lazım ya.
Artık mermim var. Biri daha. Yukarıda. Burada down.
Tamam çok iyisin. İbo yiyebilir miyim onu? Ya da
Ye. Burada da bir tane var galiba. Yok bu ona da. Karanlık geceler.
Anıl dediğim gibi. Kesinlikle uzatmada konuyu. Bu arada Osman adam harbiden ya sesi kasmış ama bir tık geç kasmış. Okan abi gelmedi mi? Okan abi gelmedi. Okan abi şimdi geldi.
Öldüm.
Geliyoruz abi. İyi dayanın.
Öldüm abi, öldüm abi. Çok gidiyorsunuz. Ben sinirleniyorum ya.
Abi sen o Okan abi 3 dakikadır oyunda
Çok gidiyorsunuz oğlum.
<laughs>
Aşırı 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 gidiyorsunuz.
yoksun abi.
AFK'ydın abi.
One knock İbo.
Geldim. Yukarıda yukarıda.
Bir daha nak sayılır. 220.
İbo çıkmasaydın keşke.
Down.
İbo kalk. Shopping duruyor mu? Duruyor.
Değilim.
İbo alacağın bir şey varsa al. Bıçağın gücünü yükseltmem lazım daha. İbo seri koş. Orada şey yapıyorlar çünkü. Adam kaldırabilirler.
Geliyorum.
Bunlar benim şeyime nasıl girmeden geçmiş oradan ya.
Ya içinde de revat olmazsın ya.
İbo seri. Okan abi kaldırıyor, mor şeyler var.
Şurada adamlar var.
Mor AK falan var abi. Oha, bombama çarpmadan girmişler gerçekten bu arada. Abi sağda mor AK falan vardı ya da solda.
Şurada.
Can basanlar var. Vannak.
Gel buraya gel. Şapkanın tadına bak gel.
Çok iyi. Of, ben bu arada samuray oldum. Elim ayağım titriyor. Sarı var aşağıda abi. Ha, gidiyor musun? Bombama bastı biri.
Ben bastım o sanırım.
Bas. Salak.
Sen basamazsın.
Adamınkine basmış abi. Başkasınınkine basmış. <laughs> Ben de bombanın sesini duyuyorum ama. Geliyorlar, rushlıyorlar bize. Rushlıyorlar bombadan dolayı. İbo waitlesene orada. İbo waitle orada. İbo waitle. Git alan adam kaldırma yerine git. Adam kaldırma yerine git. Biri geldi. Diğeri alttan giriyor muhtemelen. O geleni alalım abi. Çok iyi. Düştü. Adamı gelecek. İbo düşürdün mü?
Ya hayır.
Öldü. Yukarıda indi aşağı. Bir tane, bir tane, bir tane, bir tane, bir tane, bir tane, bir tane. İbo bana seri el atsana, onu yiyeyim. Üçüncü sarıyı yiyeceğim onun sayesinde. Rufan DC kullanıyor evet. Vices şeyde. Abi bitirdiniz mi bütün ikisini?
Evet.
Tamam.
Burada.
Biri orada bitti, biri orada.
Ben reveal'ım bu arada. Bunu hızlı yemem lazım. Tamam. Sarı şey var. Uzis var. Evet, Anıl. Orada mı?
Oho.
Güzel. Benim zaten çişim gelmişti. Ben hemen geliyorum arkadaşlar.